Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, teşekkür ederim. Benim adım Fatma Boya. Mahmut Bey Göztepe'den geldim.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Vallahi kollarımda, bacaklarımda çok damar sertliği vardı. Yürüyemiyordum doğru düzgün.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Tıbbi tedavi bazen kas gevşetici alıyordum, geçiyordu, geri başlıyordu yani.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
İki aydır kullanıyorum.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Panaks kullandım.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Faydalarını Allah'ıma şükür en azından gözlerime uyku dolmuyor. Yani en ufak bir kahvaltı yaptığım zaman hemen uykum geliyordu. Yatmak istiyordum. Şimdi öyle bir sorunum yok. Merdivenleri çıkabiliyorum dördüncü, beşinci kata. Yürümem güzel. Ağrılarım geçti.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun diyorum. Gerçekten de Allah razı olsun diyorum kendinden.